Yine videomuza izlenmek olarak lütfen kaydetmeyi, abone olmayı ve paylaşım yapmayı unutmayalım. Ee, şu an gördüğünüz gibi Mehmet Büyüközsoy ve Burak Gündüz arkadaşımız Süper Lig'le ilgili bilgi yarışması yapacaklar. Ee, sayın izleyiciler, ee, beğenileri de unutmayalım lütfen. Şimdi sözü Uluç'a bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, ekranların tanıdık yüzü Mehmet Büyüközsoy, Muhsin Yazıcıoğlu Caddesi ve yeni konuğumuz Burak abimiz, Üstün
Doğru.
Merhaba.
Alman zekası. Kendini tanıtsın zaten, Mehmet abi herkes tanıyor.
Ben Burak Gündüz. Bu yarışmaya ilk defa katılıyorum. Arkadaşıma başarılar diliyorum.
Tamam Mehmet abi, senin jokerin kim abi? Onu da söyle.
Joker'im Ali Güner kardeşim. Ona çok güveniyorum. Sıkıştığım yerde Ali'deyim.
Burak abi, senin jokerin?
Benim jokerim Mehmet Güngör Süper Lig konusunda bir gurme olduğu için onu seçtim.
Zaten önceki yarışmanın da galibiydi.
Şampiyonum.
Önceki yarışmanın şans olduğunu hala hala söylüyorum.
Bir açıklama var bir dakika.
Şans. Bilgiçlik değil o. Tamamen sallama.
Bugün ne olacak abi peki?
Bugün rakibime, rakibim benim sadıcım kardeşim.
Bugün de mi şans? Hayır abi, bugün de şans mı olacak yoksa bilgi mi?
Sadıcım kardeşim. Ona başarılar diliyorum. Tamamen üstün Alman zekası ama filden büyük fil avcısı var.
Hangi?
Oha reis.
Uluç kaç soru oluyor onu bir şey yap.
Abi inanılmaz çok soru var zaten. Sıkışırsak hemen bir röportaj sıkıştırırız.
Onda mı bitiyor ona mı?
iki üç soru alırız.
Tamam kardeşim.
Kaan kaçta bitireceğiz?
Onda bitsin ya, on.
Bittiği kadar bitiyor, tamam.
On.
Bu şey çıktı bu oğlum.
Haydi bismillah.
Sor bakayım.
Hemen başlayalım abi.
Geliyor mu?
Buluç biraz sesli konuş.
Geliyor. İlk soru. Türkiye Süper Ligi tarihinde en çok gol atan ikinci futbolcu olan Hami Mandıralı'nın kaç golü vardır?
Ne?
Ne?
Hami Mandıralı ikinci miymiş?
Evet.
Süper Lig'de.
Tamam.
Süper Lig'de. Doğru mu?
Evet abi doğru.
Sorun, soruyu doğru mu anladık?
Doğru anladın abi.
Boş soru.
Yine ve yine Ali. Joker'imde ben bir istişare yapmak istiyorum. Yine bir sallamaç.
Erkenden.
Burak hazır, hazırda bekliyorum Burak.
<laughs> Sallamaç geliyor Ali.
Geliyor mu abi harbiden?
Geliyor ya.
Bencik yapma.
Yazdım oğlum, dibime girme sen de Kaan.
Bir dakika. Tamam. Tamam.
Uluç orada bak destek. Şşş.
Abi destek yok. İkiniz de
Var.
Yok.
Terti sen varsın ha.
kilitliyor musunuz cevapları? Cevapları kilitliyor musunuz?
Kitledim.
Ben kilitliyorum hadi.
Burak abi cevabın kaç?
Gönder gelsin kanka.
yüz elli.
Sizin?
yüz altmış.
Doğru cevap iki yüz on yedi gol.
Vay.
Alkış alalım abi her şeyden sonra.
Abi.
Alkış alalım.
Bu adamı düşman mı yoksa?
Gel o zaman.
Oynasaydık ben kazanıyordum.
Oka başladı Legolas. Legolas okla başladı.
Sessizlik.
Sana layık mı?
Alo.
Bak
İkinci soruya geçiyoruz.
O kadar çok düşmanım var ki kimse alkış bile
jokerler birbirleriyle konuşuyor.
Ben de şaşırdım abi ona.
yapmıyor. Bütün kahve Kur'an çarpsın düşman. Başla.
iki bin on iki iki bin on üç sezonunda Türkiye Süper Ligi'nde kaç İstanbul takımı boy göstermiştir?
iki bin on iki iki bin on üç.
Evet doğru.
Abi o sorunun inceliğe bak amına koyayım.
Oo.
Çok iyi soru. Ne kadar süremiz var?
Ağır sıkıntılı soru.
Abi iş abartmadan var.
Tamam.
Süper Lig takımı. İstanbul İstanbul.
iki bin on iki iki bin on üç mü dediniz?
Evet abi. Yazarak çalışıyor.
Yazmaya gerek yok oğlum bak bak.
Sen sallayacaksın abi herhalde.
Ben, ben böyle yapıyorum bak şimdi bak.
Ay, takım isimleriyle birlikte.
Hadi hadi bak dalgana.
Yuvarlak için alır mısın abi?
Bir saniye, ben Joker hakkımı kullanacağım.
Tamam olur.
Evet, Joker hakkı geldi erken.
Evet Koneyir abi, Koneyir abi.
Erkenden Joker hakkı geldi.
Altı diyorum ben.
Abi niye söylüyorsun?
Ben yazdım oğlum
Tamam, Mehmet abi kilitledi zaten. Mehmet
Kitledi mi
zaten.
abi kilitledi.
abi sen?
Kilitledim.
Mehmet
Oğlum yazdım dedi ya
Adamların
abi kilitledi.
ondan dedim. Abi altı biraz fazla sanki be.
ismini bile yazdım burada ya. Ben isimleri bile yazdım moruk.
Mehmet abi kilitledi.
Aa, hepsi burada.
Sen seç abi.
Aynen yazıyor.
Hadi.
Altıyı kabul ediyor musun?
Edeceğiz, yapacak bir şey yok, söyledi artık.
Abi
Al, merak ettim de bir şey soracağım.
Yok Mehmet yazdım dediği için altı dedim
Tamam.
Ben ben buraya gösteriyorum da Joker'ine soruyorum bak.
tahminen.
Altıncısı kimmiş ya?
Hayır abi.
Merak ettim ya.
Oha.
Ya yazdın mı sen onu?
Ben yazdım.
Çok emin.
Takımları yazdım. Tamam tamam sen altı dedin.
beş beş altı beş altı
Değiştirebiliyorsun ama.
Ben de öyle dedim.
dedi.
Ama
Ben de öyle dedim.
Abi sen onun fikri.
Abi ne?
Sen değiştirebilirsin.
Sen oynayabilirsin üzerinde.
Onun fikrini aldın sen.
Tabii tabii. Yok oğlum altı değil. Ben buraya yazdım şimdi, o beş dedi.
Artık geçti abi, geçti.
Ben buraya beş yazmıştım, adamdan altı fikrini aldım
Tamam.
altı dedi.
ben.
O zaman sormayacak abi, değiştirme yok.
Sen altı mı? Senin beş abi.
beş.
Doğru cevap beş. iki sıfır.
Doğru. Al abi. Takımlara kadar.
Takımların ismini verdi.
Altı.
Kasımpaşa, İ B F K, F B G S, B C K. Bitti. Yazdım kanka.
Ulan biz de beş yazdık ya.
İ B F K, Kasımpaşa. Başka yok.
Abi bir dakika bir dakika.
Altı.
Abi Burak abiye bir moral
Joker yanılttı.
Esenler Erol.
alkışı ya.
Tamam. Tamam.
Hemen üçüncü soruya geçelim.
Evet geç.
Böyle iki sıfır yazayım şöyle.
iki bin bir iki bin iki yılında ligin ilk yarısında oynanan Adana Spor Kocaeli Spor maçında toplam kaç gol çıkmıştır?
Hayda.
Of. iki bin bir, iki bin iki. Kanka bu işte çok kötü bir soru ya. Bunu bilmiyorum kanka, bunu sallayacağım. Vallahi sallayacağım. Yapacak bir şey yok. Ters manyel olabilir bu.
Oğlum sessiz konuşun.
Sen biliyor musun, hatırlıyor musun maçı?
Ya bana ben de ben de.
Ben izlemiştim o maçı.
Ben o zaman Joker'e giderim bak. Senin hakkın bitti Burak.
Ama hayır, aralarında konuşuyorlar. Hayır, ben hayır.
Ben şu an Joker'e gidebiliyor muyum?
Aralarında konuşuyorlar kanki.
Abi Burak abi kilitlerse gidersin. Burak abi tamam mı
Aynen. Abi
İlk Joker'de de
sen?
sen yuvarlak işini alırsan gidebilirsin.
konuştular. İlk Joker'de de konuşmuşlar. Vardan müdahale geldi. İlk Joker'de de.
Abi bak daha konuşmayın o zaman. Senin hakkın bitti zaten abi.
Abi yeter artık ya.
Benim bitmedi oğlum. Burak'ın bitti.
Burak abinin hakkı bitti. Burak abinin bitti.
Burak abinin bitti.
Bu çok zor bir soru, ben bunu.
Ben erken kullandım ya Joker'i kanki.
Tamam, ben de şimdi kullanacağım.
Bir tane mi vardı hakkınız?
Bir taneymiş ya.
Dört.
Değil mi?
Bir hak.
İki yapalım.
Uluş. Tamam.
Bir hak. Bir hak.
Ama onlar kendi arasında konuştu
Bir hak, bir hak.
Diğer soruda
Daha demin de
kanki.
kullan.
Diğer...
Diğer
konuştu kanka.
Hayır.
soruda kullan.
Vallahi konuştu.
Diğer soruda kullan.
Daha demin de konuştu.
O zaman yarışmacılara söyleyeyim. İkiye yükseltelim mi Joker hakkımızı?
Evet.
Yok yok, abartmayın ya.
İkiye yükseltelim mi?
İki iki olsun iki.
Herkes bileğine bileğine güvenen çıksın abi buraya.
Abi burada burada yirmi kişiyiz. Her abi ikiye çıksın diyenler el kaldırsın.
Çirkeflik var ama.
Abi ben yarışıyorum ama arkadaşlar, yarışan benim.
Ben iki diyorum. İki joker olsun.
Abi böyle toplumun
İki joker.
Bu say.
düşüncelerini göz önünde bulunmamız lazım.
Ben kaldırmadım. Joker, ikinci, ikinci Joker'e kaldırmadım.
Ben de yok.
Bir.
Kaldırsa mıydı?
Ya sıkıntı yok ya.
Tamam, iki Joker olmuyor o zaman, tamam. Tamam.
Olmuyor zaten reis.
Burak abi sen kilitle mi? Sen Joker'e gideceksin mi abi?
Yok kanki.
Düşünüyorum ama süremiz var mı?
Ben
Burak abi senin yok zaten.
Acelemiz var mı Hüsnü?
kitledim. Ben kitledim artık.
Aa, cevap kilitlendi zaten.
Ne alaka lan?
Acelemiz var mı?
Aa bakıyor.
Burak iyi kitledim.
Bakıyor abi, Hüsnü abiye bakacağım gibi sana bakıyor.
Ben kitledim kitledim. İyi kitledim.
Bu maç kaç kaç bitti oğlum ya?
Reis çok vakit kaybı olmaya başladı bak Mehmet abi.
Burak abi kitlemiş.
O kadar da değil.
Ben yazdım ya. Buraya
Sallayacağım diyorsun,
Gitmiyor
yazdım ya.
salladın.
mu abi Joker'e?
Kitledim. Yok gitmiyorum. Ben bu soru için gitmiyorum.
Hangisi abi?
Bu kanka.
Hangisi abi? Tamam.
Tamam.
Benimki de bu.
Tamam. Burak abim yedi diyor. Mehmet abim de dört diyor.
Ben dört diyorum.
Doğru cevap dört dört skorla sekiz gol. Burak abi ilk puan alıyor.
Oo.
P S D'de patlıyormuşuz. beş ikide daha bırakıyor.
Mükemmel bir soru geliyor.
Caner Güler dört gol attığı maç aklıma geldi.
Evet.
Hazırsanız mükemmel.
Ben vallahi iki iki falan dedim acaba.
Ali Sami Yen'deki.
Abi.
Manyer, ters manyelden düşündüm Mehmet abi.
Ama şey oğlum toplam yedi
Ben
Bu ne ya?
gol, bir gol. sekiz gole yedi gol yani.
Mehmet abi ortalığı karıştırıyor reis.
Biz yine biliyoruz.
Koneyr abi yapma da reis.
Tamam sen. Yorum yap.
Herkes seni dinliyor reis.
Tamam tamam.
Geliyor soru. Hazır mıyız?
Hazırız.
Engin Baytar, Cüneyt Çakır'a kaçıncı dakikada saldırmıştır?
Hayda. Hayda.
Allah aşkına soruya bak.
Oo. Reis videoyu açtım izledim, dakikasına kadar aldım.
Bir saniye.
Şimdi ama ben bir şey söyleyeceğim.
Tamam abi.
Bu Burak Gündüz Galatasaraylı olduğu için
Abi
Abi Beşiktaş'la
daha...
Beşiktaş soruları da var abi.
alakası da var.
Dur
Var abi.
Tamam.
hemen şey yapıyorsun.
Ayarladık.
Tamam hayır daha
Var abi.
Hemen.
yakın diye gördüm ama ki.
Sen de biliyorsun ama. Tamam abi sakin ol abi.
Kanka ben nereden bileceğim oğlum Engin Baytar kim kanka?
Var var. Harbiden köyümüzün kıymetli anneleri Mehmet Büyükakçay <laughs> hakkında çirkef diyorlardı.
Fener'den sordular mı?
Hakikaten de gösteriyor şu anda çirkef olduğunu.
Ben kilitledim ha.
Tamam moruk dur ben de düşünüyorum. Acelemiz var mı üstüne?
Bakayım mı abi, çok merak ettim
Burak abi cevabını.
Tavşan gibi vallahi.
de. Hmm.
Hemen gitti, hemen gitti tavşan gibi.
Affetmem.
Ben de kilitledim hadi sallamacı ne bilmiyorum çünkü.
Bakayım. Oo.
Oo, hem de çok yakın ikisi de ha.
Ben Burak abinin cevabını önceden görmüştüm. Dedim bu puanı alacak. Ama puanı Mehmet abi alıyor. Mehmet abim yetmiş demiş. Burak abim yetmiş iki. Doğru cevap altmış yedi.
Helal olsun.
Aynısını yiyor ki.
Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun.
Ben saymam bunu ya.
Sen nasıl Galatasaraylısın lan?
Sus lan otur.
Vallahi altmış küsür diyecektim.
Beşiktaş sorusu sor. Beşiktaş sorusu
Sor,
Ortalama yetmiş
sor.
soracağım, soracağım.
dedim ki garanti olsun diye. altmış küsür diyecektim vallahi.
Skoru üç bir oldu.
üç bir.
Yeni sorumuz hemen geliyor. seksen bir pardon seksen seksen bir sezonunda Zonguldak Spor'un bir ara lig liderinde olduğu zaman kaç maçlık yenilmezlik serisi vardır?
Soruya bak.
Abi onuncu sıradaymış hatta.
Ay onuncuymuş.
Lig
Genel lig genelinde yenilmezlik
Lig lideri mi olmuşlar?
Lig genelinde.
serisinde onuncu Türkiye'de.
onuncu.
Bu
Oo.
Ha.
rekorla.
O kadar çok yani.
Oo.
Yani
Ama mesela Galatasaray kırıyor ya. Galatasaray bir sayılıyor yani, anladın mı?
O birinci.
Bir Galatasaray, üç Galatasaray da değil.
En çok onda var. iki Fener, üç
Tamam tamam.
Anladın mı abi demek istediğimi?
Beşiktaş falan filan. onuncu Zonguldak.
Mesela Galatasaray bir yirmi yaptı, bir otuz yedi yaptı ya. otuz yedi yaptığı sayılıyor. yirmi yaptığı sayılmıyor.
Aynen.
tamam.
Anladın mı? O ilk ona o girmiyor yani.
Tamam yani otuz yedi ile Galatasaray atıyorum. yirmi beş ile Beşiktaş,
on farklı takım arasında.
Aynen.
Aynen. Aynen öyle abi.
on iki ile Zonguldak misal.
Galibiyet serisi mi yoksa yenilmezlik serisi mi?
Aynen. Yenilmezlik serisi.
Yenilmezlik.
İçin içinde beraberlik de var.
Ben kapattım onu, kilitledim ben onu. Kilitledim.
Küfürleri bitmiyoruz ya.
Hadi.
Küfür bastın mı abi?
Kilitledim bak.
Hüsnü abi ne düşünüyorsun? Yarışma nasıl gidiyor?
Çekişmeli gidiyor. Başarılar diliyorum.
Kanka.
Kilitlendi mi?
Kilitlendi.
Kilitlendi.
Tamam.
Şöyle bir bakayım abi. Hadi ya da söyle abi sen.
yirmi bir.
on dört.
Cevap on yedi. Yani Mehmet abim dört bir yaptı.
Bravo! Ulan bir fark var ha. Biraz odaklan kardeşim.
Reis bir farkla ya.
Ahmet Sakal
Odaklan ya, odaklan.
yirmi yapacaktın Kur'an çarpsın.
Geliyor reis. Yine o yıllardan bir soru geliyor.
Berabere kalacaktın.
Evet.
yetmiş dokuz seksen
Ay amına koyayım, tövbe tövbe.
yetmiş dokuz seksen
Yo bırak.
Pardon pardon.
sezonunda Trabzonspor kaç galibiyet elde ederek şampiyonluğa ulaşmıştır?
Ha.
Aa, güzel soru.
Ben sonra güzel.
Güzel soru.
Reis, sorular harika
Bu güzel soru.
Aha kilitlendi.
vallahi. Sorular harika.
Şimdi tek atacağım bu soruyu.
Kilitlendi.
Hemen.
Sus.
Bir de kötü yazdım kanka ya.
Hadi hadi. <laughs> Reis, reis kilitlendi diyor, cevap daha değişmiyor.
Kilitlendi. Kilitlendi bitti abi.
Eyvallah.
Sabaha kadar konuşun, o cevap değişmeyecek.
Geldi mi cevaplar?
Evet. Geldi.
Buyur Burak abi.
on sekiz.
yirmi altı.
Mehmet abi. Doğru cevap on iki.
Oo.
Hayırlı
Geri mi geliyor? on iki ne lan?
Kaç kaç oldu?
Abi yirmi beş gol atıp olmuş hem de.
En az puanlı şampiyon. Aynen öyle.
O nasıl bir lig oğlum?
İki puanlı.
Abi çok kötüymüş.
Ya ters manyelli soru
İki puanlı lig.
He
geldi.
İki puanlı.
ya.
İki puanlı.
Kaç kaç oldu?
Çok kötü soru.
O şampiyonluk sayılıyor mu?
dört iki, dört iki.
dört iki dört iki Burak abi.
dört iki.
elli dokuzdan sonrakiler.
Geliyor abi.
Evet gönder.
Tanju Çolak Süper Lig'de kaç sezon gol kralı olmuştur?
Keşke ben seni jokerime seni yazsaydım.
E, şu an hazırım cevap.
<laughs> Keşke seni yazsaydım jokerime. Abi bu nedir ya?
Sorular eski olduğu için.
Çok eski sorular işte, benim yıllarım değil bunlar.
Aramalar.
Ben yine yalandan bir tahmini, ben de kilitledim.
Kitledim.
Kitledi valla. Kaç abi?
dört diyorum.
Ben de dört diyorum.
Ben de dört diyecektim.
Oha.
Ben de beş.
Cevap dört.
Mehmet kaç?
Soru,
Vallahi dört.
Hayda.
soru iptal oldu reis.
Ekarte.
Ekarte edildi.
Boş soru. Oğlum benim işim yok.
dört iki devam o zaman. dört iki.
dört ikiden devam.
Hemen geliyor.
Gel.
Ricardo Quaresma
Heh.
Hı.
yüzüncü golünü attığında maçta kulüp kariyerindeki kaçıncı maçına çıkmıştır?
Kariyerinin yüzüncü golünü attığında.
Kariyerinin yüzüncü golünü attığında kaçıncı kulüp maçını oynuyordu yani?
Aynen.
Quaresma.
Quaresma.
Kaçıncı kulüp maçını oynuyordu.
Al Beşiktaş'tan geldi.
Güzel. Beşiktaş'tan geldi.
Beşiktaş'ta atmış abi.
Kariyerinin kaçıncı maçını oynuyordu ha?
Aynen abi, çok değişik soru.
Ya oğlum ne kadar salakça soru soruyorsunuz ya. Bir saniye. Beşiktaş'a mı?
Abi bak yenilen her zaman sorulara laf atıyor. Farkında mısın?
Kaç kaç? dört iki.
dört iki.
Oo.
Kanka ben kilitledim.
Hemen.
Hemen kilitlendi.
Adam beş dakika.
Bakayım abi, çok merak ettim de.
Kanka biraz
Hmm.
Söylüyorum.
söyle.
Sen de kilitledin mi abi?
Kitledim.
Kaç abi?
üç yüz otuz üç.
dört yüz elli.
Senin abi. Cevap beş yüz doksan üç.
Mehmet bence Mehmet kazandı.
Hayda.
Bravo!
Çok az Vallahi çok az ya.
Kanki şuraya bir ok koysan okum bitti ama. <laughs> Ok ok.
Kaç soru var?
Daha çok soru var.
Daha çok var abi, sen kafaya takma.
Kaç kaç?
beş iki.
beş iki.
beş iki.
beş iki.
Fark açılıyor.
Comeback gelsin.
Temiz temiz bir sayfa açıyorum.
Burak Gündüz tarafında tedirginlik mi yoksa?
Bu sayfa avans sayfasıydı.
Hadi bakalım.
Ha. Geliyor soru.
Comeback geliyor abi.
Gelsin.
Süper Lig'in iki bin yedi iki bin sekiz sezonundaki gol kralı Fenerbahçeli Semih Şentürk, nöbetçi golcü ünvanını kaç golle elde etmiştir?
Kitlendi.
Kitledim.
Kitlendi.
Oo, çok biliyorlar direkt.
Oha!
Direkt biliyorlar.
Kaç reis?
yirmi üç.
Senin?
on yedi.
Evet doğru, Burak öne geçecek.
Doğru cevap on yedi.
on yedi.
Tek atış on yedi.
Ya.
Kanka cevabımı gösteriyorum.
on yedi.
on yedi moruk, tek atış.
Evet doğru.
Burak on yedi ne demek moruk tek?
Bravo.
Reis fark çok açıldı.
Ne on sekiz ne on dokuz yok yani, on yedi.
Tek puan, tek puan.
Ha?
Biz hayırdır.
Devam. Devam.
Burak abi kendine geldi.
Kaç kaç oldu reis sayamıyorum.
altı iki, altı iki, altı iki.
Hadi o zaman bana bir küçük ıhlamur ver.
Bu iki puan değil mi Kaan?
Kendime
Abi, hayır bir şey söyleyeceğim.
Abi çok soru var ya, he, heba olmasın dedik.
Oyun öncesi net atış iki puan değil miydi?
Abi onu sadece meclise sunduk.
O kabul edilmedi.
Bak bak ben bil.
Çıkmadı abi.
Ali bunlar neden biliyor musun? Ben bildim diye meclise sundum.
Ben ne alaka lan? Mehmet senin üzerinde şöyle oynuyorlar ama.
Bak Kur'an çarpsın. Burak bilse, Burak bilse şu an ne olurdu biliyor musun?
Hadi hadi gel. Yapı var orada.
Maç skoru altı iki oluyor be, beş iki ya.
Yapı. Yapı altı dört. beş dört.
beş beş. beş beş. üç sayı direkt.
Geliyor reis bak Burak abi.
Gelsin.
Geçen sefer de öyle oldu.
Kanki bunu sallamaya
Özsoy bak
Reis bu
değil iyi ama.
yapı var deyince
senin için. Tam bu senin
Hadi gelsin.
yapı var yapı.
için. Inaki Peña Galatasaray'da bir sezon kiralık oynadığı dönemde kaç yaşındaydı?
Yapı ya. Aa.
İyi soru. Kötü değil.
Aa.
Reis bunu da bilemezsen harbiden zaten
Vallahi kötü değil.
Vallahi Burak abi bunu da bil.
bırakalım bu işi, hepimiz gidelim.
Kitledim.
Ama Mehmet abi bunu bana tek atacakmış gibi geliyor niyeyse.
Cevapları ben gördüm. Burak abim yirmi üç dedi.
yirmi bir.
Mehmet abi yirmi bir dedi. Doğru cevap Galatasaraylı Burak abimin.
Burak bence aldı.
yirmi üç mü?
Comeback geliyor.
Doğru.
iki puan. iki puan.
Abi ikisine de bir, ikisine de bir.
yirmi
altı üç şu an.
altı üç. Hemen soru geliyor.
Burak farkı yok.
Galatasaray'da iki bin on iki bin on birde forma giyen Juan Pablo Pino kaç gol atmıştır Galatasaray'dayken?
Neyse rahat ol. Kanka soruya bak ya.
Bir sezon.
Toplam mı o sezon mu?
Toplam mı o sezon mu?
Soruları kim hazırladı?
Zaten bir sezon oynadı abi dedim ya.
Ha.
Uluç. Sen mi hazırladın soruları?
Evet, yok abi ortak hazırladı.
Kitledim.
Oğlum kaç gol attı lan acaba?
Kitledim.
Bir saniye lan dur.
Joker hakkım bitti. Şu.
Hmm.
Şu. Kitledim oğlum. Dum dum
Hmm.
Kitledi abi. Kitledi mi kanka?
dum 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 kitledim kanka.
Şu mu abi?
O on bir.
beş.
Doğru cevap altı.
Bak Kur'an çarpsın altı yazıyordum.
Aa.
Dedim ki bu sene o kadar atmamıştır. Bir dur düşüreyim dedim bile.
Oğlum o sezonun en iyisi o diye ben on bir yazdım ya.
Kanki.
Oğlum o leş sezondu ya.
Leş bir adamdı abi o.
Leş sezonu. Ama sezonun en iyisi oydu.
Kanki yedi iki.
Sezonda leş olduğu için.
yedi üç.
Burak ben bir abi cevap
yedi üç, yedi üç.
yedi yüz reis ne oluyor şu
İnşallah.
Bir şöyle bir ayrıntı
anda?
Neyse devam devam sor.
var. Bir de bir şey, bir, bir ayrıntı daha var. Yani bu on soru soruldu.
Altısı Galatasaray.
Hatta Tanju Çolak ikimizin bildiği birlikte on bir soru soruldu.
Ee.
beşi Galatasaray sorusu mu? Ben Beşiktaşlıyım, arkadaş Galatasaraylı.
Tamam sonra Beşiktaş sorularını sor.
Baktığında yapı var.
Beşiktaş sorularını sor.
Tamam abi geliyor.
Arkadaş büyük yapı var. Hiç fark etmiyor.
En genç milli formayı terleten oyuncumuz olan Nuri Şahin
Batuhan Karadeniz.
Hayır.
bu başarıyı hangi yıl yakalamıştır?
Aha vallahi ilk maçı bile gözümün önünde olabilir ya o derece.
Kitledim.
Tamam.
Savaş
Ne Joker'i ya?
Abi bir birini seç reis.
Abi bir tanesini yaz.
Tamam.
O yılı hangi yılda?
Direkt yıl.
Bir saniye. Kanki o zaman ben bunu siliyorum. Kitlememiştim zaten. <laughs> Kitlememiştim kanka.
Dedim şimdi.
Kitlemedim, dur ya düşünüyorum.
Abi seninki kilitli değil mi?
Kitli.
Tamam.
Kaç doğum lan bu?
Ya hadi daha.
Abi çok vakit geçiyor reis.
Bir sus. Hayır ya Allah Allah.
Skor kaç kaçtı?
yedi üç.
Ne skoru?
yedi üç ben yazıyorum kanka.
Oğlum bu soru değil lan.
Tamam hayır.
Bir saniye.
Mehmet skor
İkisi arasındaki skor.
Yazıyorum buraya ya.
Bence abi yukarıda yazıyor.
He o skor.
Ben yazıyorum kanka.
İkisi arasındaki skor kaç?
yedi üç.
altı altı.
yedi üç. Bak.
He yedi.
Ya düşünüyorum bir Burak bir müsaade, müsaade eder misin?
yedi dört, yedi dört. Skor yedi dört kanki.
Tamam sen bunu bileceğin için diyorum.
Abi sen şeyine danışsana Joker'ine.
Abi kaç kaç harbiden ya?
Joker'e niye danışayım ya bu soru için? Çok basit bir soru bu.
Abi basit diyorsun da yedi dakika oldu şu an.
Abi düşünüyorsun ama.
Bak hep böyle üstüme...
Oğlum sayı sallayacağım ama evet ben de sayı sallıyorum.
Hayır ben şimdi düşünüyorum.
Başladım.
Oğlum çok efsane soy isim.
Burak abi enerji.
Kanki yazdım.
Rahatlayayım da.
Yazdım ya. iki bin beş kitledim.
Seçildi mi? Burak abiden de iki bin beş geldi.
Ben de iki bin beş ya.
Soruyu salıyoruz. Mehmet abi ne oldu soru? Salınca.
Ekarte. Ekarte.
Kaçmış soru?
iki bin üç.
iki bin üç
on dört Ekim iki bin üç reis.
Ah be Mehmet.
Aa bak ben de iki bin beş.
Hemen geliyor.
Oğlum nasıl iki bin üç lan?
Bak hemen.
Mi, A milli forma.
Almanya maçı değil mi lan?
Abi on dört Ekim iki bin üç hazırlık maçı yazıyor.
Evet.
Ha, Almanya değil mi işte o?
Almanya değil mi?
Allah dört diyecektim
Bilmiyorum abi.
Bakalım mı?
Allah.
Gerek yok ki bu bilgiyi kitlemeye.
Yazacak. dört yazacaktım.
Soru gelsin.
dört.
Soru geliyor.
dört.
Hazır mıyız?
Ben de beş dedim.
Vallahi billahi.
Abi iki bin beş olsa sen ikinize de puan gitmiyordu.
dört yazacaktım Kaan, Allah çarpsın.
Keşke iki bin dört yapsaydım.
Türkiye Süper Ligi'nin ilk yabancı gol kralı olan Tarık Hoçiç kaç gol atarak bu başarıyı yakalamıştır?
Ha.
Kanki bu büyük ihtimal şeydir ya.
Hadi bakalım. Burak abiye şifa geldi. Buyur abi.
Aa, güzel hizmet.
Kilitledim.
Kitlendi.
Bir saniye ben de kilitleyeceğim şimdi.
Kilitledim. Mehmet abi. Kilitle Burak. Bir yorum yapacağım.
Abi on dört Ekim iki bin üçte Almanya ile oynamış.
iki bin üç ha.
Evet.
iki bin üç mü?
on dört Ekim iki bin üçte.
Nurcan mi?
Hı hı.
Tamam. Ben de şu an dedim iki bin üçte kilitledim, değiştiremiyorum da.
Almanya.
<laughs>
Abi seksen üç seksen dört sezonu mu neymiş abi?
Burak buyur hadi.
Sus be. Kilitledim lan.
Söyle.
yirmi beş.
Allah.
on. on.
on on.
Ters manyelli gol oğlum.
Cevap on altı.
altı, dokuz bunda.
Kanka.
Kaç kaç oldu?
on iki golle şampiyon oluyor.
Çok fark açıldı.
yirmi beş golle şampiyon
Alkışlasanız oğlum, alkışlayın adam.
Ya bu ne ya?
oluyor.
beş puan fark attı.
Çok fark açıldı reis.
Kanki Trabzon yirmi beş golle şampiyon olmuş o sezon, ona yakın sezonlarda.
Evet, he, oradan gidildi.
Oradan oğlum dokuzlu on goller.
Adam bile açıklamalı cevap veriyor moruk.
Reis müthiş.
dokuzlu onlu goller
Harbiden.
Tam bir futbol gurmesi.
olur dedim, çok az. Doğru.
Üstün Halıdere zekası.
yirmi beş gol atsa daha önce duyardık. yirmi altı Mario Gomez atınca ülke ayağa kalktı hani.
Tamam oğlum.
Doğru mu?
Mantık doğru.
Lig yarışması şampiyonumuz.
Geliyor abi soru.
El salla.
Devam. Gelsin.
Merhabalar.
Kaç kaç oldu Enes?
sekiz iki mi sanki?
sekiz üç.
sekiz üç, sekiz üç ben yazıyorum reis, bunu tutuyorum.
Oo.
Oha ya.
Vallahi.
Burak senin Oğlu geldi.
Reis hiç gelemiyorum ya.
Abi bu neymiş ya?
Üç
Tamam hadi hadi.
Ha.
Kendimi göstermedim abi.
Geliyor soru geliyor.
Şunun bir modunu.
Kaan Dobra Kocaeli Spor'da kaç gol atmıştır?
Toplam mı?
Yok abi.
Şey varsa söyle.
Total.
Burada şey yok.
Dobrovski.
Termos olsa ayarlayayım da. Neredesiniz?
Burak abi hadi bu senin geri dönüş şeyin ya.
Bir saniye lan. Kanki ben kilitledim. Mehmet abi nokta atış geldi bak.
Geri dönüş biletin abi. Bakayım abi.
Bakayım Kur'an çarpsın.
Çok merak ettim reis.
Nokta atış olmasa da yakın.
Hmm.
Bugün stat
Bakayım abi.
Yakın.
koridorlarında gördü büyük.
Buyur kardeşim. He?
Ben de kilitledim.
Stat koridorunda.
Hangisi reis?
Efendim?
Bu.
Stat koridorunda gördü.
Evet. Buyur, yok vallahi bir alakası yok.
Hadi görüşürüz.
Kanki ben altmış diyorum.
Reis.
on altı.
yetmiş beş.
Oha be!
Vallahi reis.
Kanki o çünkü çünkü
Reis Kocaelispor
Golcü bir adam.
yani üç dört sezon üst
efsanesi reis.
Ters geldi.
üste çift çift haneli oynadı o.
Ters geldi.
Ona on beş goller, on üç goller çift haneli oynadı o adam ve Beşiktaş'a transfer döndü bir daha Kocaelispor yaptı.
Doğru. Vallahi doğru. Evet.
Reis yenildik galiba.
Vallahi full maç klip bir doğru Kur'an çarpsın.
Neyse devam.
dokuz üç.
E şimdi Mehmet alırsa
dokuz üç altmış.
dokuz üç.
bitiyor mu? Büyük alkış. Onda mı bitiyor?
Abi bilmiyorum.
Kanki son
Kaç sorumuz var?
Çok soru var.
sorum.
Abi daha çok soru var.
Ha.
İstiyorsanız hepsini sorarız.
Sorular bitene kadar devam. Buradan çevireceğiz.
Geliyor. yirmi üç yirmi dört sezonunda yüz iki puanla şampiyon olan Galatasaray maç başına kaç puan ortalamayla ligi bitirmiştir?
Virgüllü yazın abi.
Kaç?
Kaç puan ortalamayla?
Küsuratlı. Maç başına.
Matematik işlemleri var mı?
Evet, şu anda dört işlem başladı. Hmm.
Burak bir hesap yapıyor.
E kanki bu
Ne var oğlum Allah Allah.
Reis çok güzelsin.
Abi şey de yapabilirsin ha. Tam tam o anlamda da yazmayabilirsin.
Hesap makinesi vereyim abicim.
Mesela sekiz bir sekiz bir de
ver. Anladım.
Hesap makinesi alabilir
yazabilirsin.
bir iki yanına ekleyebiliyor
miyiz Ali?
Aha aynen.
muyum?
Ali. seksen üç. Hesap makinesi.
Buyurun.
Aynen ekledim o zaman.
Buyurun Burak Bey.
Ver bakayım. Küsuratlı çıkacak adama lazım çünkü.
Evet hadi bakalım. Ama bu Joker'e girmez mi?
Yok yok.
Kanka her yerden yardım var bura, Allah çarpsın.
Hesap makinesi kullanıyor artık adam.
Mehmet abi. Bak bak Mehmet abi.
Ihlamur bak, ıhlamur.
Kitledim.
Hesap makinesi.
Kanki ıhlamur geliyor. Terteyle orada hesap yapıyorlar. Hesap makinesi geliyor. Ben gidiyorum.
Kaç çıktı reis orada?
<laughs> Hesap makinesi geliyor.
Hesap makinesi de yaptılar harbiden.
Her şey var. Makara var.
Kitledim kitledim. Tamam, kitli mi?
Kitli benimki de.
Kaç abi seninki?
iki seksen üç.
iki seksen üç buradan geldi. Burak abi seninki?
iki altmış sekiz.
Hesap makinesi hakikaten işe yaradı. Cevap iki altmış sekiz.
Ne alaka?
Abi.
iki bölü otuz sekiz yapacak
otuz sekiz maç yüz iki puan.
otuz, otuz sekiz bölü yüz iki yapıyorsun.
Ne yapacağım?
Abi hesap makinesi kanka.
Oo, üstün Alman zekası.
Ama bu işte hile var. Hesap makinesi istiyor moruk.
Yo.
Yaparsın canım kağıt
Kafadan
Yo ne?
kalem.
yapsın, kağıtla yapsın, hesap makinesi istiyor.
Kağıt kalem yapıyordum oğlum ya. Ben vakit kaybetmeyeyim, bak hesaplar da burada.
Reis bir yapmasın o zaman işte işin şeyi bu ya.
Abi yine
Hesaplar burada abi gel.
Aa.
reis bir de şey demiştik, tam bilene iki puan veriyor.
Aynen.
O zaman o zaman Burak Gündüz'e bir de ben veriyorum abi.
O zaman kaç oldu Kaan?
dokuz dört.
Yok dokuz dört, dokuz dört, dokuz dört.
dokuz dört.
dokuz dört.
İstiyorsanız beş altı gitsin yani. Hiç fark etmez bana.
Burak gel gel. Hadi gönder. Gönderiyorum.
Sessizlik.
Türkiye Futbol Ligi'nin en gollü sezonu olan yirmi yirmi bir sezonunda toplam kaç gol atılmıştır?
Aha.
Ne diyorsun lan? Ligde.
Evet.
Tezgah kapalı reis.
yirmi yirmi birde.
Hemen bulurum.
Abi gülme soru.
Hesap makinesi getireyim mi abi?
E beni köyde abi.
Getir lan hesap makinesini.
Sayacağım.
Hesap makinesini ben alayım bu sefer.
Tamam abi, senin de öyle bir hakkın var, al istiyorsan.
Tamam abi. Ali verir misin?
Ya öyle bir hak yeni çıkıyor işte bak.
Hayır hak değil abi.
Beşiktaş gibi.
Hayır abi lazımsa veriyoruz
Bak Kur'an çarpsın Beşiktaş gibi.
Hayır abi, lazımsa al.
abi.
Diğer büyük takımlar yapıyor, o zaman sen de yapabilirsin onu.
Hayır abi. Abi, İstiyorsan alabilirsin.
Hayır abi lazımsa al abi.
Joker hakkı.
Geldi ha.
Geldi.
Hadi bakalım.
Hayır ikiniz de kullanabilirsiniz.
Ya şimdi ne yazacağız şimdi?
Tek tek de değil yani bu.
Ne hesaplayacağız acaba? Bir bir.
Çok büyük matematik oyunları başladı.
Bakma.
<laughs>
Sen mi?
Oha.
Leblebi yazıyor.
Kaç oldu? beş oldu. Bir altmış beş ne yapayım?
Kafasına göre
Ya bir
sırf, sırf kullanacağım diye alacağım ya. Vallahi bak.
Bir saniye.
Ne oldu abi?
Abi. Yarıda bıraktım yani.
Abi.
on tane yazdım çarpı iki yapacağım mesela. <laughs> O kadar da hesap makinesine gerek yok yani.
Bırak abi lazımsa sana da verelim.
Yok.
Tamam.
Vay be. Şaşırtmaç. Kilitledim.
Gitti mi abi?
Kilitli kanka.
Tamam.
Yok oğlum manyak mısın nesin be?
Seyirciler.
Ama on sekiz takım diyorum.
Dellenme.
Dediyse.
Tamam. on sekiz takım diyor Mehmet abi. Tamam. Kaan cevaplar geldi.
Söyledim. dokuz yüz yirmi.
Cevaplar gelmiş.
Kaç?
Cevaplar gelmiş.
dokuz yüz yirmi.
bin elli.
bin elli. Cevabı unuttum, hemen bakıyorum.
Bini geçmiştir lan bu.
bin elli.
Reis cevap bin yüz otuz altı.
Haydi bakalım.
Geçmiş.
Neredeyse
Hafta başına otuz golden fazla.
Bitti mi, devam mı?
Kaç oldu? ona yedi.
ona dört. ona dört.
Bir daha üç tane de ben verdim ya kardeşim.
Kaç soru var Uluç? Kaç soru var?
Bakıyorum hemen.
Sorumuz daha var mı?
ona dört.
altı soru var.
Tam.
Tam senlik.
Hadi bakalım.
altıda altı gelirse o zaman bir tanesi soralım.
Pardon beş soru var.
Hayda.
Aa.
Kanki ben o zaman ıstakayı kapatıyorum. <laughs>
Demir abi demir.
Kazanınca <laughs> Nasıl şey
Bırak ıstakayı devireyim mi?
Demir oğlum, daha ne yapayım ben?
alıyor değil mi?
Ne yapacağız?
Kanki
Sorular istiyorsun.
Kaç dakika var kanki?
bir şey var ya bak ben ıstakayı devirdim.
Mehmet abi ne diyorsun?
<laughs> Kendi kendine oynasın.
beş soru varsa yeter oğlum, daha ne yapacağım?
O zaman
O zaman tebrik etmeye geçelim.
O zaman
Tebrik ediyoruz. Tebrik ederim, gel.
Tebrik ederim, gel.
Kardeşim ben, ben gayet iyi ve futbol gurmesiyim.
Tebrik ediyorum. İyisin.
Sen de iyisin.
Maşallah.
Ve senin
Evet.
Biz, biz senin kadar iyi değiliz.
yerine senin yerine hız kesmeden geçen günden geçen günden bir mağlubiyetim vardı.
Aha.
Bir mağlubiyetim vardı.
O yoksa beş soruda üç olan kazanır mı? Hemen peşine.
Geçen günden bir mağlubiyetim vardı ve rekabet için rövanş istiyorum. Gel.
Tamam, soru hazırlansın, ben de bir lavaboya geçeyim.
beş tane. Her beş.
O zaman.
Her.
Tamam.
Gel gel.
Tam kabul ediyor musunuz?
Beş soru var zaten abi.
beş beş soru var. üç olan kazansın hemen.
Beş soru için mi?
Hayır ya.
Beş soru.
Tam yapamam. beş soruda nasıl verebilirsin?
Kanka tam yapalım. Beş soru için ben o koltuğa oturmam.
Bak. Aynen doğru diyor kanka adam.
Evet,
Oo.
O zaman büyük bir...
Hadi bakalım.
hemen üstüne, hemen üstüne.
Ondan sonra ondan sonra bu ekiple tabu yarışması. Ödüllü.
Ödül ne?
Ödül ne abi?
Fiesta'yla gezme.
Ödül senden.
Ödül benden değil. Ortak kaybeden
Ödül kazanana, ben söylüyorum ödülü.
Ödül senden.
Kazanana yarın pazar günü gezmesi olarak Ford Fiesta bir günlük hediye.
yemek artı.
Hazır, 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 hazır.
Artı yemek, artı yemek diyor abi.
Hüsnü kardeşim Kartepe'de gezmedeyken, oburlar da yokken, araba yokken arabayı alsın.
Arabayı
Fiesta'yla gezsin.
Abi o zaman bu videoyu kapatacağım ilk bir ka- Tamam ilk bir kaybedenden bir yorumlarını alayım abi.
Tamam, part iki geliyor Mehmet'le beraber.
Aynen Burak abi, evet
Burak
Ben rakibimi
kaç
Gündüz'den.
tebrik ediyorum. Gerçekten çok iyi yarıştı. Ama biraz da şansı vardı. Bu kadar.
Şans diyorlar. Evet abi. Şampiyon evet.
Kanka ok ata ata sırtımda ok bitti yani. Ben bu işin harbiden piriyim yani. Ne Ali Ece'si ne Serdar Ali Çelikleri. Ilgaz Çınar'mış, Irmak Kazuk'muş, hepsi gelsin.
Bak kazık abi.
<laughs> Hepsi gelsin yani.
O zaman kapanışı yapması için Hüsnü abi evet.
Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Buradan Burak Özgür kardeşime selamlarımı iletiyorum.
Burak Özgür.
Ee,
Yavul yavul. Yavul yavul.
tamam lan.